Sufle yapıyorum. İlk defa deniyorum. Bakalım tutturabilecek miyim? Yumurtanın sarısıyla e, akını ayrı bir tabaklara alıyorum. Ve sarısının üzerine yarım çay bardağı süt ilave ediyorum. Vanilya ekledim bir paket, az miktarda kabartma tozu, bir kaşık un, iki adet kesme şekeri, bir kaşık daha un ilave edip karıştırıyorum. Bunu kenara alıp beyazına şeker ilave ediyorum. Benim elimde toz şeker olmadığı için kesme şeker ilave ettim. Bunu köpürene kadar yavaş yavaş karıştırıyorum. Ve karıştırdığım yumurtanın beyazını sarısının üzerine ilave ediyorum. Bir taraftan da tava ocakta ısınıyor. Çok kısık ateşte pişecek bu. Tavamı peçete yardımı ile yağladım. Hamur poşetim olmadığı için şekil veremiyorum ve kaşıkla koyuyorum. İnşallah kenarları düzgün olur. Tutturabilirim. Kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi kenarları düzgün olmadı. Hamur poşeti olmadığı için ama pişmesi kıvamı tutturdum oldu. Bu birinci denemem. İkinci denememde inşallah tutturacağım. Siz de benim gibi sufle pankekinizi hiç mahvettiniz mi?